Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine HERTELDEN kanalında HERTELDEN videoyla sizlerleyiz. Bugün sizler için yeni bir video hazırladık arkadaşlar. Atalarımızın da yapmış olduğu gibi e, mağaralardaki e, potasyum nitrat ocakları varmış arkadaşlar eskiden. E, biz de şu an bir e, bulunduğumuz bölgede mağaraya geldik. İçeride potasyum nitrat var mı? Yani potasyum nitratlı toprak var mı? Ona bakacağız arkadaşlar. Ee, şu an mağaranın önündeyiz. Birazdan içeriği gezip e, size de göstereceğiz. E, şu an e, bulunduğum bölgenin e, bir dağın, dere dediğimiz dere kenarındayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Manzara da on numara. E, arkadaşlar işte içeride tahmin ettiğimizce potasyum nitratlı toprak var olmasını ümit ediyoruz ama bazı defineciler falan gelmiş içeride biraz e, kazı yapmışlar. Yani eski toprağı bozmuşlar yüzeyini. Ama yine de kenarda köşede kalan illaki vardır. Bunları da size göstermek için. Yani doğada potasyum nitrat nerelerde bulunur? E, bu size bir örnek olması için e, buralara kadar geldik. Birazdan içeri gireceğiz arkadaşlar. Hep birlikte bakalım içeride neler varmış. Işığımızı yakalım. Bakın arkadaşlar. Girer girmez daha girişte, umarım kamerada görünüyordur. Bakın bu yüzeydeki beyaz tortular arkadaşlar potasyum nitrat. Yani bu şu an e, içinde bayağı bir tuz var. E, topraktan potasyum nitrat ayrıştırma videosuyla arkadaşlar o şekilde bunları ayrıştırabilir, potasyum nitrat elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an görmüş olduğumuz gibi daha mağaranın ağzındayız. Bakın hatta buraları kazmışlar arkadaşlar içeri. Lakin eski kalan toprak kenarlarında görüyorsunuz arkadaşlar. Beyaz beyaz parlıyor. Potasyum nitrat kalıntılar halen kalmış. Hatta bakın ta içeriye doğru girdiğimizde hala buralarda bile potasyum nitrat kalıntıları var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hatta burada da var. Burada bayağı var hatta. Arkadaşlar bu e, toprakları yüzeyden üç dört santim sıyırarak alıp e, bu topraklardan potasyum nitrat elde edilebilir arkadaşlar.
Gayet yani kazılmış olmasına rağmen arkadaşlar bakın, e, defineciler buraları kazmış. İçerilerde kazım yapmışlar. Görüyorsunuz yani şu an bulunduğum zemin eski zemin. Burayı bayağı kazmışlar. Eğer kazılmayaydı arkadaşlar buralarda daha çok potasyum nitrat olacağından emindim. Ama yine de bakın arkadaşlar tekrardan oluşmaya başlamış. Demek ki bura kazılalı en aşağı dört beş ay olmuş ki tekrar potasyum nitrat ocakları olmaya başlamış arkadaşlar. İşte bunlar e, doğada kendiliğinden oluşan potasyum nitrat arkadaşlar. Güneş görmediği için tekrar oluşmaya başlamış. Burası da içerisi arkadaşlar. Şöyle diğer uzun ışığı yaktığımızda bakalım. Böyle bir mağara arkadaşlar. Çok eski bir mağara. Ee, hatta orada bir de tepemizde yarasa var arkadaşlar. Kamerada görünüyor mu bilmem, şu an pek de rahatsız etmek istemiyoruz ama oraya dünemiş arkadaşlar. Şöyle şuralara da baktığımızda buralarda da biraz biraz oluşmaya başlamış arkadaşlar. Sanırım bu toprağı kazıp buralara yığmışlar dışarı çıkarmak yerine. O yüzden içerinin eski toprağı bozulmuş arkadaşlar. O yüzden fazla bir potasyum nitrat yok ama e, burada şu kısımlardan toprak alıp yaptığınızda arkadaşlar ortalama bir kova topraktan e, yani toplam bir kova topraktan size yüz gram falan e, yaklaşık potasyum nitrat verir arkadaşlar. O da sizin e, ihtiyacınızı fazlasıyla görür. Arkadaşlar bir de bu potasyum nitrat biliyorsunuz e, saf oluyor arkadaşlar. Normal piyasada satılan potasyum nitratlardan daha kaliteli arkadaşlar. O yüzden de daha etkili. Ee, yani normal potasyum nitratla bunu kıyaslamayın arkadaşlar.
Buralarda bile görüyorsunuz arkadaşlar. Örnekleri var. Yani kazılmasına rağmen tekrar potasyum nitrat oluşmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani her yerde yeterince potasyum nitrat var. Doğada kalsanız doğadan bile elde edip ihtiyacınızı görebilecek seviyede potasyum nitrat var arkadaşlar. Tekrardan dışarıya çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bunu doğal yöntemlerle, yani doğanın kalbinde potasyum nitratın nerelerde bulunduğunu da size gösterdik arkadaşlar. Ee, atalarımız da buna benzer eski mağaralarda potasyum nitrat üreterek e, diye gerekirse baruthanelerde veyahut da tarlalarında bu e, potasyum nitratı kullanıyorlarmış arkadaşlar. Biz de buradan sizlere kısa bir e, özetini göstermiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım e, sizler için faydalı bir video olur. Bir dahaki videoda e, elimden geldiğince yine sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, değişik içeriklerle e, videolarda tekrardan buluşmak üzere arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İsterseniz Instagram hesabımızdan veya e, kanalımızda yorumlardan bize ulaşabilir, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Seve seve cevaplarız. E, şimdi şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.